Bir bakıyorsun ki yani öyle bir şey ki ta en dindarımıza varıncaya kadar en dindarımıza varıncaya kadar isabet etmiş bir yozlaşma. İşte o İngiliz kamerasındaki Lord Curzon'u iyi hatırlayın. Gladiston'u iyi hatırlayın. Kur'an ellerinde kalacak ama Kur'an'ın içerisini boşaltacaklar. Kur'an'ı okuyacaklar ama içindekilerini yapmayacaklar. Böyle olduğu sürece o İslam alemi ayağa da kalkmayacak dedi. Görüyor musunuz? Evet, bakıyorsun ki yani öyle bir hastalık ki en dindarımıza varıncaya kadar isabet etmiş. Beş vakit namazını kıldığı halde ihaleye fesat karıştıran insanları çok rahatlıkla görüyoruz. Yemeyip içmeyi aç kaldığı halde oruç tuttuğu halde onun bunun hakkını hukukunu zimmetine geçiren vermeyen insanları görüyoruz. Her sene Ramazan umresini Ka'be'de o mübarek yerlerde geçirme hassasiyeti dindarlığı yarışına girdiği halde yanında emri altında çalıştırdığı işçinin hakkını vermeyenleri görüyoruz. Görüyoruz, bunları hep görüyoruz. O zaman peki dindarlık nedir? O zaman Kur'an'ın bize öğrettiği bu değerler manzumesi nedir? Bu kriterler nedir? Onun için öyle diyorum işte. Bir hocamızın da dediği gibi bir uydurulmuş bir din var, bir de indirilmiş bir din var. İndirilmiş dinde bu olmaz. İndirilen dinde bu olmaz. Ama uydurulan, kültürleşmiş, işte adetleşmiş, adet haline gelmiş dinde bunları, bu öyle olan dinin din darlarında bunları görürsünüz. Daha önceden bu kürsüde yine söylemiştim. Harput'ta Saratun Camii var ya, o caminin bir dış kapısı var bir de iç giriş kapısı var. İç giriş kapısından girdikten sonra sağ tarafta müezzin mahfili var. O müezzin mahfilinin tam arkasında kapalı bir pencere var. O pencere ne penceresidir biliyor musunuz? Zekat penceresidir, sadaka penceresidir. Zengin, varlıklı olan kişiler, harputlu insanlar oraya zekatını, sadakasını kor, Fakir olan insanlar da, gariban olan insanlar da oradan ihtiyacı kadar, hepsini değil, ihtiyacı kadarını alırmış. Hatta bir Ramazan günü, bir tane gariban, bir tane fakir oraya gidiyor, beş tane fitre alıyor. Fitrene kadar şu kadar işte, beş kişilik fitre alıyor oradan, evine geliyor. Evine geliyor, hanımına diyor ki, hanım diyor bizim büyük çocuk nerede? diyor. Onu dayıları götürdü. Onun bu seneki işte masraflarına onun işte giymesine şey, siz karışmayın. Artık onu biz e, e, şey yapacağız. Finansa edeceğiz. Bu çocuğu biz okutacağız. Ondan sonra bunu biz giydireceğiz dedi. Dayıları aldı götürdü. O zaman hanım diyor bu fitrenin birisini geri götürüp yerine koyayım. Başka bir fakirin hakkıdır. Bunu almamız bize helal değildir diyor. Bu Harput'ta yaşanmış ha? Harput ne zaman bozuldu? 1800'lü yılların sonuna, 1900'lü yıllardan sonra bozulmaya başladı. O harple bak bu Gladstone anlatıyor. İngiliz Lord şey var ya işte anlatıyor. O süreçten sonra bozulmaya başlıyor. Ama asıl ve asil tarihine baktığımız zaman bu haller de vardı. Siz Kur'an-ı Kerim'i nesneleştirir, basitleştirirseniz Allah da şu dünyanın toplumları içerisinde İslam alemini basitleştirir, çöp çöp haline getirir. Siz Kur'an'ı hayatınızın öznesi haline getirir, lokomotifi motoru haline getirirseniz ve siz de bütün dünyanın, cihanın lokomotifi motoru olursunuz. Kimse istediği zaman sizin ülkelerinize girip işgal edemez. Sizin üzerinize projeler yürütemez. Yürütüyorsa o zaman bizde bir eksiklik var. Kur'an-ı Kerim ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenu aleykum enfusekum. Ey iman edenler! Siz kendinize bakın kendinize. La yadurrukum men dalla izhtedeytum. Siz hidayet üzerinde olursanız, siz dost doğru yolda olursanız, siz Allah'ın sizi görmek istediği yerde olursanız Allahu Teala başkalarının sapıtmasına sizi alet etmez, başkaları size zarar veremez diyor Kur'an-ı Kerim. Şu anda başkalar dışımızdaki bize zarar veriyor mu? Veriyor. O zaman bizim Kur'an'a verdiğimiz bir zarar var ki bunun karşılığını oradan görüyoruz. O zarar da nedir? Okuyoruz ama Kur'an bize bir şey diyor ama değiştirmiyor, değişmiyoruz, değişemiyoruz. Muhterem kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim bir reçetedir, reçete. Hayat reçetesidir. Mesela siz doktora gitseniz, doktor size bir reçete yasa. şu şu ilaçları, şu şu saatlerde, şu şu kadar işte Dozda kullanacaksın diye bir reçete yazsa. Biz her gün gelsek o reçeteyi günde yüz defa okusak hastalığımız geçer mi? Geçmez. Ne yapmamız lazım? O reçeteyi önce okumamız, sonra anlamamız, sonra uygulamamız lazım ki hastalığımız geçsin. Aynen bunu gibi Cenab-ı Hak da biz bize bir reçete göndermiş. Her gün okuyoruz ve anlamadan okuyoruz. Şu ülkenin sadece yüzde ikisi anlayabiliyormuş anlamadan okuyoruz. Ondan sonra hastalıklarımız da geçmiyor tabii. Hayata yansıtamıyoruz. Hayata yansımayan kitap Allah'ın indirdiği, Allah'ın istediği şekilde o indiriliş esprisine aykırıdır muhterem kardeşlerim. Evet. Muhterem Müslümanlar, Kur'an'a karşı tavrımız buyken bugün dinden ve dindarlıktan anladığımız nedir biliyor musunuz? Şu yarım yamalak hemen bir namazı kılalım. Dindarlıktan anladığımız bu Müslümanlıktan. Allah'ın kitabı başka bir tarafta duruyor. Hemen namazımızı kılalım. İşte bir orucumuz tutarsa, varsa onu da tutalım. Mukabelemizi okuyalım. İşte bir de umrelere işte şöyle gidelim gelelim. Umre seferlerine gidelim gelelim. Bu şekilde dini kurtardık. Oh. Bir de bir hatim de okunursa hocalar toplanır ki hatim de bir kişinin kendi geçmişine kendisinin okuması kadar sevap bir şey de yoktur. Tamam mı? Bir de hatim okursa, ondan sonra bir de devirdir, iskattır. Bunların hiçbirisinin de dinden, imanla ilgisi yok. Kimse kimsenin günahını sıfırlaştır, sıfırlatmaya hakkı yoktur. Allahu Teala ya karşı yapmamışsak Cenab-ı Hak onun şeyini bizden soracaktır. Hadi toplanalım bu kişi şu kadar namaz kılmamıştır. Hadi sıfırlayalım. Sıfır kilometre yapalım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok muhterem Müslümanlar. Peygamberimiz devrinde yok. Sahabe devrinde yok. Tam beş asır sonra ortaya çıkan bir bidattır bu. Böyle bir bidattır. Çünkü ayeti kermeye aykırıdır. Ve men ya'mel miskale zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerratin şerran yarah. Kim zerre kadar hayır işlemişse hayrın içerisinde namazdır, ibadetler hepsi var. Onun mutlaka karşılığını ahirette görecektir. Şu anda kıldığımız namazların hepsinin mutlaka ahirette bir karşılığı, bir değeri vardır. Onu göreceksiniz diyor. Kim de bir kötülük yaptıysa, bir insana küfür mü etti, iftiram mı etti, hakaret mi etti, veyahut da işte gıybet mi etti, dedikodusunu mu yaptı? Mutlaka bunun da ahirette bir değeri vardır, bir karşılığı vardır. Onu görecektir diyor Kur'an-ı Kerim. Bunu yapmadık. Hadi şimdi toplanalım bu insanın bu değerleri şeylerini sıfırlayalım. Böyle bir şey hakkımız yok. <laughs> i̇şte namazla, oruçla, işte bunun yanında işte umrelere gidip gelmekle dini kurtarıyoruz. İşte hatimlerle, kırklarla, elli okutmakla, bilmem yedisini okutmakla, seneyi devriyesini yapmakla, devirlerle, iskatlarla da ahiretimizi kurtardık mı? Oh tamam işimiz. Bir de bir efendinin de eteğine tutuştuk mu? Oh Tamam ahiretimiz de tamam. Böyle bir din yok arkadaşlar. Böyle bir din yok muhterem kardeşlerim. Muhterem Müslümanlar. Men ca'e bil haseneti felehu hayrun minha. Nemil suresinin son ayetleridir. Nemil. Kim Allah'ın huzuruna güzelliklerle hayırla gelirse Allah ondan daha güzelini ona verecektir diyor. Ve men ca'e bis kim de cenab Hakk'ın huzuruna kötülüklerle gelirse fe kubbet vucuhuhum alennar. Yüzü koyun cehenneme girecektir. Yüzü koyun.